Büyükşehir Belediyesi Dağbeli'nde bulunan güneş enerji santralinden sağladığı enerjiyle tarımsal sulamada üreticiye destek olmayı sürdürüyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Kaş ilçemizde bulunan kooperatiflere yüzde seksen oranında elektrik enerjisi desteği sağlamaktayız. Buna istinaden çiftçilerimiz daha ucuz sulama yapabilmekte ve daha fazla verim alabilmektedirler.
Allah razı olsun belediye başkanımızdan. Ucuz sulamaya veriyoruz vatandaşımıza. Vatandaşımız da kırsal kesim olduğu için mağdur olmasın diye elimizden geleni yapıyoruz.
Antalya Büyükşehir'e çok teşekkür ederim. Bize bu desteklerden dolayı verdiği imkanlar bizi bu enerji sağlaması köylüye vallahi yarı yerde bir çok büyük bir destek. Neden derseniz yani biz buna iki ay arkamıza bakmadan seralarımızı suluyoruz.
Sulamaya çok az bir para ödüyoruz. Mazottan biraz daha istifade ediyoruz. Enerjiden istifade ediyoruz. Verimimiz biraz daha artıyor.
Bu enerji de çok yüksek e, fayda sağlıyor bize. Çünkü bu olmasa e, maliyetlerimiz çok yüksek zaten. Biberlerimiz daha iyi yetiştirdiğimiz için, suyumuz sıkıntı olmadığı için, enerjiden destek aldığımız için <clears throat> yani daha faydalı oluyor bizim için.
Burada yeni yeni zepsecilik başladı. Ödemekte epey zorlandık. Birçok insan kredi imkanlarıyla yaptığı için bunu ekonomik güçlükler çekiyorduk. Allah razı olsun, Büyükşehir Belediyesi karşılıyor enerji desteğini.
Ya daha kolay suluyoruz. Hiç başka bir imkanımız yok. Kışın yağmurdan yararlanıyoruz. Sondajı kapatıyoruz. Ee, yaz ucu Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, e, Ekim'e kadar bundan yararlanıyoruz. Başka bir imkanımız yok. Akarsuyumuz hiç yok.
Bununla ilgili para ödemeden sulayabiliyoruz. Onun için çok mutluyuz. Yani bizim köylülerimiz seralara, başka yerlere gidiyorlardı. Tekrardan toprağımıza dönmeye başladılar.
Ya su olmasa bizim bir şey yapma şansımız yok.
Antalya için çalışıyoruz.